Değerli izleyiciler, Üsküdar T V ekranlarına hoş geldiniz. Yetenek ve Başarı programında her hafta olduğu gibi başarının sırlarını ve zihin haritasını çok değerli konuklarla konuşmaya devam ediyoruz. Bu hafta da çok değerli bir konuğum var. Ee, sevgili Taner Özdeş bizlerle. Hoş geldiniz Taner Bey.
Hoş bulduk.
Ee, Taner Bey, e, Infonet şirketinin genel müdürü. Bunun yanında satış konusunda Türkiye'de çok satan şir-, e, çok satan kitapların yazarı aynı zamanda. Satışın on Altın Kuralı kitabı ve, e, elli Yaş Gözüyle, e, isminde yeni çıkmış bir kitabı da var. E, daha çok bugün satışta başarı üzerine ben konuşmak istiyorum Taner Bey'le.
Evet.
E, Türkiye'de satış konusunda çok, e, bilinen ve, e, değerli birikimlerini paylaşan çok önemli bir isimsiniz.
Evet.
E, şunu merak ediyorum aslında, e, satışla yollarınız nasıl kesişti? Çünkü, e, siz, e, yurt dışında almış olduğunuz eğitim sonrası bildiğim kadarıyla Türkiye'ye bir geldiniz. Sonra, e, nasıl gelişti acaba kariyer yolunuz?
Evet.
Nasıl satışa döndü?
Şimdi tabii benim satışa bakışımla esasında satışa tanışışım esasında çok paralellik içeriyor.
Hı hı.
Çünkü ben e, hiçbir için satışa satış olarak bakmadım.
Hı hı.
E, nasıl oldu? on sekiz yaşındayken okulda, Avusturya'sında okurken e, Bodrum'a turlar yapıyordum.
Hı hı.
E, o zamanlar tabii internet olmadığı için e, birçok parçayı bir yere getirip böyle karışık C D'ler e, yapılıyordu.
Hı hı.
Kasetler, C D yoktu o zamanlar.
Kaset doldurma deniliyordu hatta, değil mi?
Kaset, kaset doldum ha.
Evet.
Onu Altuğ vardı müzik evi zamanında.
Hı hı.
E, onunla işbirliği yaparaktan ilk dönemimiz öyle oldu esasında. Kendi yapmış olduğumuz e, kayıtları Altuğ'ya sattık master'ını.
Hı hı.
Onun üzerine böyle ilk bir şeyimiz oldu. Amerika'ya gittiğim zaman okurken e, birçok işte hem statlarda, beyzbol maçlarında Coca-Cola işte e, sandviç sattık.
Hı hı. Hı hı.
Reklam sattık.
Hı hı.
Ondan sonra satışla ilgili birçok part-time iş de yaptım.
Hı hı.
E, Türkiye'ye geldikten sonra tabii bankacılıkla başlıyor kariyerim. Tabii orada direkt satış elemanı gibi değil esasında e, işte portföy yöneticisi olarak başladım. E, bunun için tabii satışı e, nasıl kullandık orada? <laughs> Satışı insanları bir şeyi alma konusunda motive etme ve ikna etme konusunda o yetenekleri bizi kullandık.
Hı hı.
Zaten ben de satışa bakış açım da öyledir. Yani ben satışa bakış açım tamamen satışın bir ikna sanatı ve bilimi, hatta bir insan sanatı olduğu yönündedir. O yüzden esasında yani satış dışında mesleklerde de satış kullanırsınız. Özellikle bugün politikaya baktığınız zaman tamamen satış yetenekleriniz ön planda olan bir meslektir. E, politikacılık bana göre. Bugün bir pazarlama yaparsanız yine satış yeteneklerine ihtiyacınız vardır. Onun dışında eğer bir danışmanlık şirketi çalışıyorsanız veya bir sigortacısınız veya bir avukatsınız veya bir dişçisiniz.
Bunun her birinde müşteri bulmak, müşteri tutmak gibi veya imajınızı çevreye yaymak için yine satış yeteneklerine ihtiyacınız var. O yüzden yani satışı bence sadece bir e, tüccar gibi bir şey alıp satmakla sınırlamak yanlış olur. Satış bana göre bir meslektir ve bunun içinde birçok yetenek vardır.
Hı hı.
E, o yüzden ben e, satışı nasıl tanıştım derken bir kere küçüklüğümden itibaren insanları ikna etme yeteneğim vardı.
Hı hı.
E, insanlar ne sunsam alıyorlardı. E, o kadar basit bir şey yani. O yüzden de e, bu yönümü olduğu için de doğal olaraktan bu yönümü, bunu pazarlamayla da Amerika'da pazarlama okudum.
Hı hı.
Pekiştirerekten hem e, pazarlama vizyonuna sahip olaraktan hem de satış yeteneklerini birleştirerekten Türkiye'de çok fazla kişide e, kullanılmayan bir teknik oluşturdum.
Hı hı.
Pazarlama, satış ve kişisel gelişimi üçünü bir yere getirdim.
Hı hı.
E, buradan da bir prototip, bir esasında bir insan, bir satıcı kimliği yarattım. Satış on altı kurulu bunun hikayesidir. Şimdi bunun devamı gelecektir. Sonuç olarak bir kimlik yarattım ve o kimliği de kitapların vasıtasıyla inşallah roman ve filmi de olacaktır. Devam ettireceğim.
Ee, sizin de dediğiniz gibi satış aslında hayatın her aşamasında, öyle değil mi? Ee, yaşamın her alanında satış yapıyoruz.
Doğru. Doğru.
Ee, ilk satışla alakalı tecrübelerinizi merak ediyorum aslında. Kurumsal bazda neler yaptınız? Ee, nasıl tecrübeler elde ettiniz? Ee, hani çocukluktan itibaren satış konusunda bir yeteneğiniz olduğunu keşfettiniz.
Evet.
Sonrasında iş hayatına girince beklediğiniz gibi mi gelişti? Ee, tecrübeleriniz ne yönde oldu acaba?
Şimdi birinci e, tecrübemi İktisat Bankası'nda portföy yöneticisi yapıyordum. O zamanlar tabii hisse senedi veya fon yönetimi şeyler daha çok daha bilinmiyordu. Mesela Erdem'in halka açılmasını yaptık. <laughs> Orada yine satış yeteneklerini kullanmak ihtiyacı doğdu. Yani ilk önce kişilere mesela para piyasalarında yatırım yapma konusunda ikna ettim.
Hı hı.
Ve burada da ben belli parayı toplamanız lazım ki bankaya belli fon yaratın. Orada kullandım yani. Orada insanlara gelin paranızı ne bileyim altına tutmayın, vade mevduat tutmayın, gelin hazine bonosu almayın, gelin paranızı biz yönetelim.
Hı hı.
Bunu yaptım. Bunu yaparken ne yaptık esasında ilk başta kişiye güvenilir oldum sattım.
Hı hı.
Dürüst oldum sattım ve bu işi iyi bildim sattım. Yani satışta üç tane şey vardır.
Hı hı.
Dürüstlük, uzmanlık ve sevimlilik. Bir kere en önemli şey sevimliliktir.
Evet, çok. Evet.
Sevimli olmazsanız kimse çalışmaz. İlk önce kendiniz satacaksınız. Satmak da karizma mı dersin, sevimlilik dersin. İnsan ilk önce sizden hoşlanması lazım. Yani bugün hiçbir insan, hiçbir insanla hoşlanmadan iş yapmaz. O yüzden de üçünü de kullanmanız gerekiyor. Daha sonra ne yaptım esasında? E, Unilever çalıştım Lever'de. Orada yine birçok projemi üst yönetime sattım. Mesela Türkiye'de ilk defa Signal diş macunlarına Lego'yu bir yere getirdim.
Hı.
Gittim Lego ile pazarlık yaptım. Bir satışta bir tarafta müzakere becerileri de vardır.
Hı hı.
Sonra geldik onu diş macunlarına bağladık. Ve Türkiye'deki en kapsamlı promosyon oldu.
Lego ve diş macunu.
Satış, evet, satış ve pazarlama bir yere getirdik. Daha bir sürü, yani üniversite bir sürü başka projelerim de vardı. Hatta bu konudaki yeteneklerimi keşfettikten sonra satış ve pazarlama birimini ortak bir departman haline dönüştürdüler.
Hı hı.
Daha sonrasında şirketleri sattım işte. Ne bileyim, Türkiye'nin ilk internet şirketini kurduk, Fornet. Hiç markası olmayan bir şeyi yaptık. Marka haline getirdik, sonra Koç'a sattık mesela şirketi. Ee, yine yine başında olduğum Infonet yine Türkiye'de ufacık bir e, startup şirketi olarak başlıyor. Şu anda yine Türkiye'deki sektör yedi yıldır pazar lideri. E, ciddi cirolara ulaşmış. E, belli personel sayısı sahip bir şirket oluşuyor. Yani ilk başta kendim sattım. Daha sonra fikir sattım. Sonra şirket sattım.
Evet, her alanında bulundunuz aslında satış konusunun.
Tabii tabii. Yani olay, yani, yani baktığı zaman o da yani en, en üst boyutu tabii ki şirketini satmaktır.
Evet. Ee, sizinle sohbet ederken program öncesi de satış konusunda e, ilginç yaklaşımlarınızın olduğunu e, işittim. Siz satışı nasıl tanım, tanımlıyorsunuz ve satışta başarı için olmazsa olmazlar neler? Aslında ben sizin kitabınızı da okumuştum. Satışın on altın kuralında çok güzel özetliyorsunuz.
Evet.
Ee, bu bağlamda satışta başarı için neleri e, olmazsa olmaz olarak değerlendirirsiniz?
Satışta ele bir şey sattığı şeyle bak. Kendinizi sevmek. Kendinizi sevmeniz lazım ki insanların önünde çekinmeyin. Şimdi satışta önemli şey, satış cesaret gerekiyor. Hiç tanımadığınız insanları arıyorsunuz, randevu alıyorsunuz, ikna ediyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Bazen zorluyorsunuz. Yani birçok aşaması. O yüzden insanın kendini sevmesi ve güvenmesi önemli bir şey. Satış bana göre bir ikna sanatı ve bilimi.
Hı hı.
Ee, bilgiyle çoğalıyor. Yaptıkça da daha, daha iyi yapıyorsunuz. Yani bir yerde aslında bir yerde hani bir e, ops, e, şey gibi.
Evet, burayı keser arkadaşlar herhalde.
Evet.
Hı hı.
Ee, bir yandan e, film artisti gibisiniz.
Hı hı.
Sürekli bu rolü oynadıkça daha iyi hale geliyorsunuz. Değişik insanlarla değişik şekilde yapıyorsunuz. Diğer yandan ise daha çok kendinizi geliştirerekten, öğrenerekten de e, insanları daha fazla etkileyecek araçlara sahip oluyorsunuz. İkisi de olacak yani. Bir insan tarafı var, bir de bilimsel tarafı var.
Hı hı. Bir sanatsal tarafı var ya da diyebiliriz, bir de bilimsel tarafı var. Hani insan ve e, insanla ilgili konuların e, uygulanması noktasında sanatsal bir tarafı var.
Tabii.
Çünkü kişinin uzmanlaştıkça e, edinmiş olduğu tecrübe paralelinde gelişen bir ustalık var aynı zamanda anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
Bunu da e, altını çizmek lazım.
Tabii bu tabii ki insanın, tabii ki insanda e, biraz orada kişisel gelişime gireceğim. İnsanın biliyorsunuz yüzde doksan beş bilinçaltıdır. Sonuçta yapmış olduğunuz her şey bilinçaltınızda kodlanıyor. O yüzden belli şeyleri otomatik hale geliyorsunuz. Satışta da eğer hatalarınızdan öğrenebiliyorsanız veya da başarılarınızdan bir şey öğrenebiliyorsanız bunları N L P dediğimiz, yani Neuro Linguistic Programming dediğimiz dünyada şu anda en iyi yetenek konusundaki en, en etkili program, insan zihin yönetimi ve dil yönetimi. Bunu bu şekilde bunları alıp programlarsanız bir süre sonra satış konusunda mükemmel hale gelebilirsiniz. Yeter ki hatalarınızdan Ve kazanımlarınızdan öğreti çıkarın.
Ee, çok değerli bilgiler bunlar. Ee, yetenek konusuyla nasıl bağlantısını kuruyorsunuz satışın acaba? Bu ne kadarı doğuştan gelen e, bir tarafı var işin acaba? Ne kadarı sonradan kazanılabilir? İnsanlar doğuştan satışçı mı doğarlar, sonradan mı satışçı olurlar? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi satışta yapılan bir araştırma var Amerika'da. otuz dört tane yetenek buluyorlar.
Hı hı.
Ee, otuz dört yetenekten dört beş tanesine sahip olmanız yeterli. Şimdi satış hem yetenek bir taraftan, bir taraftan da gelişim. Ee, satış yeteneği hiç olmayan bir insan olur mu? Ee, olmaz. Her insanda yetenek vardır. En azından çocukken bebekler ağlıyor. Hepimiz ağlıyoruz bir şey istemek için, değil mi? Öyle başlıyor satıcılığa. Değil mi? İstediğimizi etmek için ağlıyoruz.
Evet, evet, evet.
Bu bir satıştır esasında. Annenize ağlıyorsunuz.
Çocukların yaptığı da satış aslında.
Yani ha insan ne olabilir? Ee, inanmadığı bir konuda veya az inandığı konuda başarılı olamayabilir. İşte orada satıcılık giriyor. Yani bu yetenek, yetenek dediğimiz şey o esasında. Yani her konuda e, mükemmel olmayan şeyleri satmak zorunda kalabilirsiniz. E, bu tip konularda işte yetenek dediğimiz şey esasında. Niye dürüstlük burada altı çiziyorum? Yani ben dürüst olmayayım demiyorum. Ama bunu herkes yapamaz. Bazı insanlar doğrucudur.
Hı hı.
Neyi anlatacağını bilmez. Bazı insanların iletişim yetenekleri düzgün, düzgün değildir. Çok fazla bilir ama onu iletemez. Bazı insanlar e, dinlemesini bilemez. Konuşma odaklıdır. Dinlemediği için de karşıyı analiz edemez. E, bilimlerde geliyor. Soru sormak bir yetenektir. Soru sormak konusunda eğitim almanız lazım. Yani soru sormak doğuştan gelen bir şey değil. İletişim de doğuştan gelen bir şey değil. Baktığın zaman. Ha, cesaret, özgüven e, gibi birçok şeyler doğuştan geliyor. İçe dönüklük, dışa dönüklük. Bunlar tabii ki sahip olmanız avantaj, dezavantaj olabilir. Ama şu yapılan araştırmalarda her şeyin ortası en iyi olduğu söylemiş. Yani ne çok dışa dönük olacaksın, ne çok içe dönük olacaksın. Ne çok konuşkan olacaksın, ne hiç konuşmuyor olacaksın. Yani nerede ortada ortada buluştuğunuz zaman ki bu en başarılı satıcı profili çıkıyor. Onun için yani uç noktalarda olmak iki yönde de kötü. Baktığın zaman.
Her, her, e, her açıdan aslında denge, hayatın her aşamasında da denge çok önemli.
Denge aynen. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.